Oğlum abone olun ne olur lan. Arkadaşlar selam. CS2'nin ikinci partının çıktığı iddia ediliyor. Ben yine enayi olduğum için rank atmadım. O yüzden bana çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Şöyle sitede bir parti daha dağıtıldığı söyleniyor ve hani yorumlarda alanların olduğu da gözüküyor. Şimdi bir arkadaştan rica ettim. Onun hesabıyla girmeyi deneyeceğim. Bakalım çıkmış mı? Ona göre çıktıysa da size de bilgi ileteyim. Evet, gelmiş arkadaşlar. Enayilik yapmayıp bir rank atsaydık <laughs> bize de çıkardı. Evet, yine karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Kaydol diyoruz. Çık ve indir deyip çıkış yaptıktan sonra indirme işlemleri devam edecek. Ben de indirdiğim için daha öncesinde çok bir şey ineceğini sanmıyorum. Belki dosya doğrular. Aynen, doğrulama yapıyor o kadar. Siz yine de girip bir tane rank atın. Hani belki 3. partı falan yayınlanabilir. Ben de birazdan girip kendi hesabımda yine rank atacağım. Kazanmanız lazım bu arada rank açılması için. Hepinizi öpüyorum. Video hoşunuza gittiyse lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.